Çarpımları x kare yapan iki ifade x ve x, eksi 5'e ulaşacak şekilde çarpımları 4 yapan iki ifade olarak eksi 4 ve eksi 1'i seçersek çapraz çarpımdan eksi 4x, eksi x daha ortadaki eksi 5x'i veriyor. Demek ki buranın çarpanları ayrılmış hali x eksi 4 çarpı x eksi 1'miş. Eşittir 0'ı koyduğumuz zaman, ayrı ayrı 0 eşitlediğimiz zaman buranın kökü 4, x eksi 1'in kökü yani 0 yapan değeri 1 çıkacak. 1 eksi 1 0 yapar ya da 4 eksi 4 0 yapar. Çarpımın sonucu 0 çıkması için ya birinci çarpan ya ikinci çarpan 0 olmalı. O şekilde kökleri 4 ve 1 diye bulduk. Burada da öyle verilmiş. Doğru. İkinci çarpanını arıyoruz. X kare çarpımları x kare yapacak iki ifade x ve x. Çarpımları eksi 3 yapacak ama ortadaki artı 2'ye de ulaşabileceğimiz şekilde iki sayı artı 3 ve eksi 1 koyarsak çapraz çarpımdan 3x eksi x daha ortadaki 2x'e ulaşırız. O zaman düzlemesine çarpanları ayrılmış halini yazıyoruz. X artı 3 çarpı x eksi 1. Sonucun 0 çıkmasını istiyorsak ya birinci parantez ya ikinci parantez 0 olmalı. Birinci parantezi 0 yapan kök eksi 3, ikinci parantezi 0 yapan kök 1. Kökler eksi 3 ve 1, halbuki burada artı 3 ve 1 denmiş. Dolayısıyla ikinci önerme yanlış. Şıkları birazcık aşağı alıp üçüncü soru için yer açalım. Evet, çarpımları x kare yapan iki ifade x ve x, çarpımları 30 yapan iki ifade 6 ve 5. 30 değil eksi 30'a ulaşacağız. Toplamları da eksi x yapacak. O zaman 6'yı eksi yaparsam eksi 6x, 5x daha eksi x yapıyor. Demek ki çarpanlar ayrılmış hali düzlemesini yazarsak x eksi 6 çarpı x artı 5 eşittir 0. Köklerini bulalım şimdi. Kökler nelerdir? Eksi 6'nın kökü artı 6, 5'in kökü eksi 5'tir. Burada ise kökler eksi 5 ve 3 verilmiş. Doğru verilmemiş. Dolayısıyla bir tane doğru olan önerme birincisidir. A şıkkı doğru cevap. Birinci, ikinci derece denklemin yani x kare eksi 8x eşit 0'ın köklerini bulmak istiyorsak burada x parantezini almamız gerekecek. X parantezini alırsak x kareden geriye x kalır. Eksi 8 çarpı x'ten geriye 8 kalır. Eşittir 0. O zaman buradan iki tane kök bulacağız. X1 küçük kök, x2 büyük kökmüş. Kökler nedir peki? Çarpımın sonucu 0 ise ya x 0 eşittir Ya da x eksi 8 0 olması için x 8'e eşittir. Küçük olan kök 0'a x1, sonraki kök 8'e x2 dedik. X kare eksi 16. Burada x parantezini alamayız. Çünkü zaten 16'nın içinde x yok. Burada iki kare farkı formülünü uygulayacağız. X kare x'in 16 4'ün karesi. O zaman x eksi 4 çarpı x artı 4 iki eşitlik ifade olarak yazarak iki kare farkından soruyu çözüyoruz. Köklerden bir tanesi x eksi 4'ü sıfırlayan 4 oluyor. Bir tanesi de x artı 4'ü sıfırlayan eksi 4 oluyor. X3 küçük kökmüş. X4 daha küçük olduğu için ona x3. Artı 4 daha büyük olduğu için ona da x4 dedik. Artık bana sorulan şu ifadeyi hesaplayabiliriz. Deniyor ki bana orada x2 ile x3'ü topla yukarıda deniyor. Hemen bir kesir çizip x2 için 8'i, x3 için eksi 4'ü aldık. Aşağıda x4'ten x1'i çıkar. Yani 4'ten x4 4, x1 dediğimiz 0'ı çıkartacağız. Bu sorunun cevabı da yukarısı 8'den 4 çıktı 4, 4 bölü 4 1 yapar. C şıkkı doğru cevap. İkinci derece ifadeyi çarpanlara ayırmaya başlayalım ki kökleri bulalım. Çarpımları 3x kare yapan iki ifade için 3x ve x diyorum. Çarpımları 5 yapan iki ifade için 5 ve 1 diyorum. Olmazsa 5 ile 1'in yerini değiştirip 1 ile 5 diyeceğim. Bakalım ortadaki artı 2x'e ulaşabiliyor muyuz? Bu çapraz çarpımdan 5x, bu çapraz çarpımdan 3x'i bulduk. 2x'e ulaşmak için buraya artı, buraya eksi yaparsam 5x'ten 3x çıktı, 2x yapıyor. Demek ki çarpan ayırmayı başarabildik. Düzlemesine yazıyoruz artık. 3x artı 5 birinci satırda düzlemesine yazdığımız ifade. İkinci satırdan da x eksi 1 yazıyoruz. Eşittir 0. Sonucun 0 çıkmasını istiyorsak ya birinci çarpan ya da ikinci çarpan 0 olmak zorunda. Eğer 3x artı 5'in 0 olmasını istiyorsak 3x'in eksi 5 olması lazım. 3x eksi 5 ise bir tane x de eksi 5 bölü 3'tür. X eksi 1'in 0 olmasını istiyorsak x'in de 1 olması lazım. O zaman bu denklemi 0 yapan kökleri eksi 5 bölü 3 veya 1'dir. Büyük olan kök 1 olduğu için A şıkkı doğru cevap. Denklemin köklerini bulmak istiyorsak 12'nin paydasındaki gözükmeyen 1 yazıp içler dışlar çarpımı yaparak soruyu çözmeye başlayabiliriz. 1 ile x artı 1 çarpı x artı 3 çarpacağız. 1 etkisiz eleman, onun için x artı 1 ile x artı 3'ün çarpımını yazmam yeterli. X ile x'i çarptım, x kare. X ile 3'ü çarptım, artı 3x. Şimdi 1'i dağıtıyoruz. 1 ile x'i çarptım, 1x. 1 ile 3'ü çarptım, artı 3. Bu ifadenin 1 ile çarpımı bu çıktı. Eşittir diyoruz. 12 ile de içler dışlar çarpımı yapıyoruz. 12x eksi 12.
Bütün her şeyi x karenin pozitif olduğu yerde toplamamız gerekiyor. X kare burada artı. Orada toplayalım o zaman. Artı x kareyi yazdım. Başka x kareli bir şey yok. Olsaydı eklerdim. Şimdi x'li terimlere geldi. 3x, x daha 4x var burada. Öbür taraftaki 12x, eksi 12x gelirse 4x'ten 12x çıktı. Eksi 8x. Eksi 12 de buraya artı 12 gelse 3 de burada vardı. Artı 15 oldu. Eşittir 0. Artık çarpan ayırmaya başlayalım. Çarpımı x kare yapan iki ifade x ve x. Çarpımları 15 yapan iki ifadeye eksi 5 ve eksi 3 dersem çapraz çarpımdan eksi 5x, eksi 3x daha ortadaki eksi 8x'e ulaşırız. O zaman çarpanları ayırmış halini yazalım. X eksi 5 çarpı x eksi 3 olacak. Eşittir 0. Köklerin ne bulmak istiyorsak sonucun 0 çıkacak. Sonucu 0 çıkacak. X sayılarını bulmamız lazım. Birinci parantez 0 olabilir sonucun 0 çıkması için. Birinci parantezin 0 olması için x 5 olabilir. X eksi 5'i 0'a eşitlersek. İkinci parantez x eksi 3'ün 0 olması için x 3 olabilir. Demek ki kökleri 3 ve 5'miş. E şıkkı doğru cevap. Bu denklemi sağlayan x değerini bulmak istiyorsam bu denklemi çözmek için öncelikle kökten kurtulmam lazım. Kökten nasıl kurtulacağız? Kökün ters işlemi olan kare. O zaman soldaki tarafın karesini alarak kökten kurtulacağız. Eşitlik bozulmasın diye sağ tarafta da kare alacağım. Fakat parantez karesi aldığım zaman sorunun sonunda bulduğumuz kökleri kontrol etmemiz lazım. Acaba ikisi de denkleme uyuyor mu diye. Çünkü parantez karesi aldığım zaman bazen işe yaramayan sonuçlar da bulma ihtimalimiz olabiliyor. Sol tarafta kök x'in karesinde kök gitti. X kaldı. Sağ tarafta parantez karesini açacağız. Birinci x'in karesi x kare. Çarpımının iki katı 2x'in iki katı 4x. İkinci eksi 2'nin karesi artı 4. X karenin pozitif olduğu yerde toplamamız lazım her şeyi. X kare sağ tarafta pozitif. O zaman her şeyi sağ tarafa atıp ikinci derece denklem haline getirelim. Artı x, o bir tarafa eksi x gelirse eksi 4x de vardı. Eksi 5x. X'leri yazmış olduk. Şimdi sabit sayı olarak da 4 yazarsak her şey yerli yerinde olmuş oldu. Sol tarafta hiçbir şey kalmadığı için 0 yazdık. Çarpanlarını arıyoruz. Çarpımını x kare yapan iki ifade x ve x, çarpımları 4 yapan iki ifade için eksi 4 ve eksi 1'i kullanırsam çarpımı artı 4 yapar. Çapraz çarpımdan eksi 4x eksi x daha ortadaki eksi 5x'i de verir. O zaman çarpanları ayırmayı demek ki başardık. Artık çarpanları ayırmış halini yazalım. Düzlemesini yazarsak x eksi 4 ilk çarpan, ikinci çarpan da x eksi 1.
eşittir 0. Çarpımın sonucu 0 çıkacaksa ya birinci çarpan ya ikinci çarpan 0'dır. X eksi 4'ün 0 olmasını sağlayan birinci kök 4'tür. X 4 olabilir o zaman. X eksi 1'in 0 olmasını sağlayan ikinci kök de 1'dir. Dediğimizi yapalım. Bakalım 4 ve 1 kullandığımız zaman denklemin orijinal halinde, denklemin orijinal hali neresi bu arada? İşte şurada çerçeveledik. Burada sol üst tarafta. Orada x yerine bir 4 yazalım bakalım. İki taraf gerçekten eşit çıkıyor mu? 4'ün karekökü 2 eşittir. 4 koyarsam sağ tarafta 2x'e 4'ten 2 çıktı 2 eşit çıktı. O zaman bu kökü alabiliriz. X1 eşit 4 kökünü kabul ediyoruz. Şimdi bir de aynı şeyi ikinci kökü deneyerek yapalım. X yerine sorunun orijinal yerinde 1 koyarsam 1'in karekökü 1 yapıyor. Sağ taraftaki x yerine 1 koyarsam 1'den 2 çıktı, eksi 1 yapıyor. 1 eksi 1'e eşit değildir. Dolayısıyla bu ikinci bulduğum 1 olan kökü alamam. Demek ki ne zaman bulduğumuz kökleri kontrol edecekmişiz? İki tarafın karesini alıyorsak işimize yaramayan kökler bulma ihtimali olduğu için kökleri kontrol ediyoruz. Ne zaman? İki tarafın karesini alırsak. Soru biraz karışık gözüküyor. Soruyu basitleştirmek için değişken ataması yapacağız. Burada da x artı 3 bölü x var. Burada da x artı 3 bölü x var. O x artı 3 bölü x'e geçici bir süreliğine a deyip denklemi kolaylaştıracağız. Böylece x artı 3 bölü x'e a dersek burası a kare eksi, burada da x artı 3 bölü x var. Oraya da a dersek eksi 2a eksi 8 olacak. İşte şimdi a'yı bulmak gayet kolay olacak. Tek yapmamız gereken şey çarpanlarını ayırmak. Çarpımları a kare olan iki ifade a ve a, çarpımları 8 olan iki ifade için 4 ve 2'yi kullanalım. Eksi 2a'ya ulaşmak istiyorsak 4'e eksi 2'ye artı koyalım. Böylece çarpımları eksi 8 yapar. Çapraz çarpımdan eksi 4a artı 2a da eksi 2a yapar. O zaman çarpanları ayırmış hali ne bulduk? A eksi 4 çarpı ikinci satırı yazacak olursak a artı 2 eşittir 0. Sonucun 0 çıkması için ya a eksi 4'ün ya da a artı 2'nin 0 olması gerekiyor. Ama biz bu arada a'nın yerine gerçek değerini yazalım. A dediğimiz şey neydi? X artı 3 bölü x'ti eksi 4 eşit 0 çarpı a dediğimiz diğer a, parantezin içindeki a dediğimiz yere gene x artı 3 bölü x yazdık. Artı 2'yi de koyduk ve soruda x'i bulmaya çalışırsak, bulursak soruyu da çözmüş olacağız. Biraz yukarı gitmemiz gerekecek. Gene aşağıda yer kalmayacak. Tamam. Şimdi sonucun 0 çıkması için birinci parantez 0 olabilir. O zaman birinci parantezin 0 olmasını istiyorsak buranın x artı 3 bölü x'in 4 olması lazım.
Burada içler dışlar çarpımı yaparsak x artı 3 eşittir 4 ile x'i çarptım 4x. X'i o bir tarafa atarsam 3x eşittir 3, x eşittir 1 olabilir. Bir tane kökü bulduk. Şimdi ikinci kökü bulalım. İkinci parantezin sıfır olma ihtimaline karşı x artı 3 bölü x'i bu sefer eksi 2 eşitleyeceğiz. Eksi 2 artı 2 daha 0 yapsın diye. Kök bulmak demek sonucu 0 yapan x değerlerini bulmak demek. Sonuç 0 çıksın diye de ikinci parantez 0 olabilir dedik. Nasıl olur? Artı 2'nin yanında eksi 2 olması lazım. O yüzden x artı 3 bölü x'e eksi 2 eşitledik. X artı 3 eşittir dedik. İçler dışlar çarpımı yaptık. X ile eksi 2'yi çarptık. Eksi 2x. Bu denklemi de çözersek 3x eşittir eksi 3'ten x eşittir eksi 1 çıkacak. Demek ki bizim aradığımız uygun x değerleri 1 ve eksi 1'miş. Bana kökler toplamı kaç diyor. 1 ve eksi 1 toplarsam 0 yapacağı için C şıkkı doğru cevap. Denklemin bir kökü 3'müş. Denklemin kökü 3 demek x yerine 3 yazarsak sonuç 0 çıkıyor demek. Kök demek o demek. Kısacası x yerine 3 yazabiliriz demek. Biz de öyle yapacağız. X yerine 3 yazarsam 3'ün karesi 9, 3 kere 5 15 artı a eksi 2 eşit 0 dersek a'nın ne olduğunu bulacağız. 9'dan 15 çıktı. Eksi 6. Eksi 2 de burada var. Eksi 8. A'yı burada tutup bulduğum eksi 8'de o bir tarafa artı 8 diye atarsam a'nın kaç olduğunu bulmuş olduk. A 8'dir. Zaten bize de o soruluyor. O zaman E şıkkı doğru cevap. Denklemin bir kökü a demek x yerine a yazabilirsiniz demek. Ben de x yerine a yazacağım. Denklemin bir kökü 5 deseydi x yerine 5, denklemin bir kökü 7 deseydi x yerine 7 yazardım. Bir kökü a dediğim için denklemde x yerine a yazıyorum. X yerine a yazarsam burada a kare yaptı. Artı x yerine a yazdığım zaman 3a eksi 5 eşit 0. İşte x yerine a yazdık. Karşımıza bu çıktı. Bana sorulan ifade neymiş? Sol taraftan bakarsak a kare artı 3a soruluyor. Zaten burada a kare artı 3a'yı oluşturmuş olduk. O zaman a kare artı 3a'yı yalnız bırakmak için eksi 5'i o bir tarafa artı 5 diye atarsam a kare artı 3a'nın sonucunu 5 bulurum. D şıkkı doğru cevap. İkinci derece denklemlerin köklerini bulmak istiyorsak en basit yöntem olan çarpanlara ayırma yöntemini deniyoruz. Çarpımları x kare yapan iki ifade olarak x ve x'i, çarpımları 6 yapan iki ifade olarak 3 ve 2'yi seçsem de Bu çapraz çarpımdaki 3x ile bu çapraz çarpımdaki 2x'i toplasam 5x, çıkarsam 1x yapıyor. Ortadaki 2x'e ulaşamıyoruz. 3, 2 yerine 6 ve 1 yazsak da yine 2x'e ulaşamıyoruz. O zaman çarpanları ayırarak bulamadığımız kökler olursa bize diskriminant yardım ediyordu. Diskriminanta bakıyoruz. Diskriminant sıfırdan büyük çıkarsa iki farklı kök vardır. Diskriminant sıfıra eşitse bir tane kök vardır. Diskriminantı diğer bir deyişle deltası sıfırdan küçükse kök yoktur. Diskriminant formülü de işte şu aşağıda yazmışım. Delta eşittir b kare eksi 4ac. X'in katsayısı b'nin, burada x'in katsayısı eksi 2'nin yani karesini alacağız. Sonra formül diyor ki eksi 4 çarpı a çarpı c. X karenin katsayısı 1 ile sondaki c'yi yani eksi 6'yı sabit terimi çarpacağız. 4, eksi 2'nin karesi 4 yapar. Eksi 4, 1 ve eksi 6'yı çarparsam artı 24 yapar. 4, 24 daha 28 yaptı. Sıfırdan büyük çıktı. Demek ki iki tane farklı kök var. 28 bir tam kare değil. Tam kare olmadığı zaman iki farklı kök olsa da o köklerin içinde kare kökler olduğu için bu ifadeyi çarpanlara ayırmayı başaramıyoruz. Burası 28 değil de 5'in karesi 25 ya da 6'nın karesi 36 gibi tam kare çıksaydı delta, o zaman zaten çarpanı ayırıp da çözerdik. Şu anda 28 çıktı ve kökleri ilk 28 bir tam kare olmadığı için aşağıdaki şu yeşille işaretlediğim formül sayesinde bulacağız. Çarpanı ayırarak çünkü bulamıyoruz. X1 2 diyorum. İki tane kök bulacağım anlamında x1,2 diyorum. Bir kesir çekiyoruz. Eksi b diyor. X'in önündeki eksi 2'nin eksilisi artı 2 oldu. Araya artı eksi koyuyoruz. Kök içinde bulduğum deltayı 28'i yazıyoruz. Bölüye de 2a'yı koyacakmışız. X karenin katsayısının 2 katı 2'ye. Evet, devam ediyoruz işlemlere. 2 artı eksi diyoruz. 28'i karekök yok ama 28'i 4 çarpı 7 gibi düşünürsek 4'ün karekökü 2 dışarı çıkar. Kök 7 bölü 2. O zaman 2'ye bölersek yukarıyı, ikisinde de 2 var çünkü. 1 artı kök 7, 2 artı kök 2 kök 7'yi 2'ye bölersem 1 artı 1 kök 7 yapar. Ya da 2 eksi 2 kök 7'yi 2'ye bölersem 1 eksi 1 kök 7 yapar. Kökler budur. 1 eksi kök 7 ile 1 artı kök 7. Hemen E şıkkında hile yapıp o onları silip kök 7 yapalım. Bir daha yeni bir şık yazıp bütün videoyu çekmektense 1 eksi kök 7, 1 artı kök 7, E şıkkı doğru cevap.
Denklemin iki farklı reel kökü varsa deltasının yani diskriminantının aşağıda yazıldığı gibi iki farklı reel kök dendiği zaman yazıldığı gibi diskriminantının sıfırdan büyük olması lazım. Biz de öyle yapacağız. Diskriminantını hesaplayıp sıfırdan büyüktür diyeceğiz. Diskriminantın formülü ne? B kare eksi 4ac. X'in katsayısı 4'ün karesi 16 eksi 4 çarpı x karenin katsayısı 1 çarpı c içinde sonda x olmayan sabit terim 2a'yı aldık. İşte bu ifadenin sonucu sıfırdan büyük çıkmalı ki iki farklı kök olsun. 16 burada kalsın. Buranın çarpımı 8a yapıyor. Başındaki eksiden dolayı eksi 8a yapıyor. O bir tarafa atayım ki artı 8a olsun. Eksilerle uğraşmayalım. Daha sonra iki tarafı 8'e bölersem 2 büyüktür a. 8'e böldüğüm için 8 pozitif bir sayı olduğu için işaret yön değiştirmiyor. 2a'dan büyüktür veya tersten okursam a 2'den küçüktür. A en çok kaç olabilir diye soruluyor. O zaman a 2'den küçükse olabileceği en büyük değer 1'dir. En büyük tam sayı değeri 1'dir. Bu durumda A şıkkı doğru cevap. Çift katlı kök var demek, denklemin iki kökü de birbirine eşit. Yani aslında tek kök var demek. O zaman neymiş? Çift katlı kök var demek, tek kök var demektir. O da ortada yazıyor işte. Bir tane reel kök varsa şu aşağıda ortada delta'yı 0 eşitle demektir. Biz de öyle yapalım. Delta eşittir diyelim. Çıkacak olan sonucu 0 eşitleyelim. Delta'nın formülü b kare eksi 4ac. B dediğimiz x'in katsayısı eksi 6'nın karesi artı 36 eksi 4 çarpı x karenin katsayısı 1 çarpı c. Yani sondaki x olmayan bölüm 3a eksi 3. İşte delta eşitledim. Tek kökü olduğu için de delta'yı buldum. Tek kökü olduğu için de 0 eşitledim. 36 yazdık. Şuradaki eksi 4'ü de içeri dağıtayım. 4 kere 1 eksi 4'ü içeri dağıtırsam 3a'da çarptım. Eksi 12a. Eksi 4a'da eksi 3 çarptım. Artı 12 eşittir 0. 36, 12 daha 48 yaptı. Eksi 12a'yı öbür tarafa artı 12a diye atarsam ve son iki tarafı da 12'ye bölersem a eşittir 4 yapar. D şıkkı doğru cevap. İkinci derece denklem verilmiş ama çarpanlara ayırmaya kalkarsanız boşuna uğraşmayın. Çarpanlara ayrılmıyor. Diskriminantla isterseniz kökleri bulursunuz ama gerek yok. Çünkü ikinci derece denklemin kökleri x1 ve x2 iken size kökler toplamını soruyorsak kökleri bulmadan direkt o iki kökün toplamı kaç ulaşabilirsiniz. İki kökün toplamı kökler toplamı formülü işte burada eksi b bölü a. Yani x'in katsayısı olan eksi 7'nin eksilisi artı 7'yi x karenin katsayısı gözükmeyen 1'e bölersek kökler toplamını direkt kökleri bulmadan 7 bulduk. Burada ise eksi 7 diyor. Dolayısıyla birinci önerme yanlış olmuş oldu.
İkinci önermeye geçelim. Yine kökler çarpımını bulmak istiyorsak kökleri bulmamıza gerek yok. Formül diyor ki C bölü A yap. Yani bakarsak sondaki C'yi baştaki A'ya böl. C'si 3, A'sı x karenin katsayısı 1, 3 bölü 1'den 3 çıktı. Demek ki ikinci önermede 3 yazılı olduğu için doğru. Ve geldik üçüncü önermeye. Şimdi üçüncü önermeyi hesaplayacaksak kökler farkına bakacağız. O da x1 eksi x2 de formülü aşağıda duruyor. Diskriminantın karekökünü alıp a'nın mutlak değerine böleceğiz. A dediğimiz x karenin katsayısı 1, 1'in mutlak değeri 1. Yukarıda da kök içinde diskriminant hesaplayacağız. Diskriminantın formülü b kare eksi 4ac idi. O zaman b kare dediğim eksi 7'nin karesi 49. Eksi 4 çarpı a dediğimiz x karenin katsayısı 1, c dediğimiz 3. Şimdi önemli bir şey var arkadaşlar burada. X1 x2'den büyük diyor. O zaman kökler farkının sonucu x1 eksi x2'nin sonucu pozitif çıkacak büyükten küçüğü çıkarttığım için. Eğer x2 x1'den büyük çıkacak, büyük deseydi bulacağım sonuç ne olursa olsun küçük bir şeyden büyük bir şeyi çıkartacağım için sonuca eksi derdim. Şu anda x1 x2'den büyük olduğu için bulacağım sonuca pozitif diyeceğim. 49'dan 12 çıktı 37. Kök 37 bölü 1 yine kök 37 yapar. O zaman 3. önerme de doğru. İkinci ve üçüncü önermeler doğru olduğu için E şıkkı doğru cevap. Bu ikinci derece denklemin kökleri x1 ve x2'ymiş. Bana 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 soruluyor. Biz hemen kökler toplamını, kökler çarpımını bulalım formülden. Çünkü bize lazım olacak. X1 artı x2 ve x1 çarpı x2'yi kökleri ayrı ayrı bulmamıza gerek kalmadan aşağıdaki minik formüller sayesinde bulabiliyoruz. Kökler toplamı eksi b bölü a, yani x'in katsayısı 4'ün eksilisi eksi 4 bölü x karenin katsayısı 1. Kökler çarpımı da c bölü a, yani sondaki eksi 6 bölü x karenin katsayısı 1. Bana sorulan bölümde, yani 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 olan yerde payda eşitlersek. Yukarısı x2 artı x1 olacak. Aşağısı da payda eşitlendiği için ortak payda olarak x1 çarpı x2 olacak. O zaman bulduğumuz yukarıdaki sonuçları burada kullanabiliriz. Kökler toplamı x1 artı x2'yi eksi 4 bulmuştuk. Kökler çarpımı x1 çarpı x2'yi de eksi 6 bölü 1'den eksi 6 bulmuştuk. Eksi 4 ile eksi 6'yı da sadeleştirirsem 2 bölü 3 bu sorunun cevabı oluyor. Haklısınız, 2 bölü 3 yok. Hemen şu 3 bölü 2'yi 2 bölü 3 yapalım. Kim bunu 3 bölü 2 yapmış ki? B şıkkı doğru cevap.
Köklerin karelerinin toplamı soruluyor. Biz önce yukarıdan kökler toplamını ve kökler çarpımını bulalım. Kökler toplamı dediğimiz şey eksi b bölü a, x'in katsayısı artı 3'ün eksilisi eksi 3 bölü x karenin katsayısı 1. Yani eksi 3 çıkmış oluyor kökler toplamı. Sonra da kökler çarpımını bulalım. X1 çarpı x2'yi bulalım. O da c bölü a. Yani sondaki eksi 3'ü baştaki x karenin katsayısı olan 1'e bölersek o da eksi 3 çıkıyor. Bana x1 kare artı x2 kare soruluyor. Ona ulaşmak için burada iki tarafın karesini alacağız. X1 artı x2 eşittir eksi 3 bulmuştuk. İki tarafın karesini alırsak x1 kare artı x2 kareye hatta birazcık fazlasına ulaşacağız. Birinci x1'in karesi x1 kare. Çarpımlarının iki katı 2x1 x2. İkinci x2'nin karesi x2 kare. Eşittir eksi 3'ün karesi 9. İşte istediğim x1 kare artı x2 kareye ulaştım. Fakat biraz fazlası x1 x2'nin iki katına da ulaştım. Olsun. X1 x2 eksi 3 biliyordum. Burada iki tane x1 x2 var. O zaman burası eksi 3'ün iki katı eksi 6 olacak. X1 kare artı x2 kare de eksi 6'yı öbür tarafa artı 6 diye atacak olursam 9, 6 da 15 olacak. Evet, E şıkkını 15 yapıyoruz. Doğru cevap E şıkkı. Bu denklemin kökleri A ve B imiş. Genelde biz x1 ve x2 diyorduk ama burada soru hazırlayan kişi, yani ben köklere A ve B diyelim demişim. O zaman hemen kökler toplamını bulalım. Kökler toplamı olarak x1 artı x2 değil de kökler A ve B olduğu için A artı B diyoruz. Kökler toplamı eşitmiş eksi B bölü A. X'in katsayısının önündeki 2a eksi 3'ün eksilisi eksi 2a artı 3 bölü a, yani x karenin katsayısı 1. Bölü 1 bölmede etkisiz olduğu için onu yazmıyorum. Burada biraz düzenleme yapalım. Ne olacak? Eksi 2a o bir tarafa artı 2a giderse bir a daha vardı. 3a artı b var zaten eşittir. O bir tarafta da 3 kaldı. Bir de kökler çarpımına bakalım hadi. A çarpı B yazalım. Kökler A ve B olduğu için A çarpı B yazıyoruz. Eşittir C bölü A olacak. Yani 2b bölü x karenin katsayısı 1. Buradan da 2b'ler sadeleşirse, daha doğrusu b'ler sadeleşirse demek istedim. A eşittir 2 kalır. O zaman A'nın 2 olduğunu zaten bulduk. Yukarıdaki A yerine 2 yazarsam 3 kere 2 6 yapar. 6 öbür tarafa eksi 6 giderse 3'ten 6 çıktı. B'de eksi 3 çıkar. Bu durumda bana da B sorulduğu için eksi 3 B şıkkında B şıkkı doğru cevap.
Öyle bir tane ikinci derece denklem yazacakmışım ki bu ikinci derece denklemin kökleri eksi 2 ve 7 olacakmış. Formül aşağıda. Diyor ki x kareyi yaz. Sonra eksiği koyduktan sonra köklerin ikisini x1 ve x2'yi, yani buradaki eksi 2 ve 7'yi topla. Eksi 2 ve 7'yi toplarsam 5 yapar. Yanına çarpı x koyacakmışım. Artı koyduktan sonra bu sefer iki tane kökü çarpacakmışım. O zaman eksi 2 ile 7'yi çarparsam eksi 14 yapar. Eşittir 0. İşte bu kadar. X kare eksi kökler toplamı x artı kökler çarpımı. Düzenlemiş halini yazacak olursak x kare eksi 5x artı eksinin çarpımından eksi 14 eşittir 0 bu sorunun cevabıdır. X kare eksi 5x eksi 14 B şıkkında var. Doğru cevap B şıkkı.